Benim engelli bir çocuğum var, 14 yaşında. Baştan banyosunu yaptırmak kolay oluyordu. Yani kucağımıza alıyorduk, bir takım sorunları çözüyorduk. Fakat bir süre sonra bu yetersiz gelmeye başladı mevcut banyomuz. Ve yani çocuğum büyüyor, ben yaşlanıyorum. Kaldırmakta, indirmekte çok zorlanıyordum. Bir banyoyu 3 kişi yaptırıyoruz. Eşim, ben, büyük oğlum, üçümüz birlikte o banyoyu yaptırıyoruz ve çok zorlanıyordum. Sonra yeni ve büyük bir ev aldık. Çocuğumuz daha rahat etsin diye. 3 tane banyosu vardı. Sonra baktık ki bütün banyolar birbirinin aynı. Sonuçta benim için değişen bir şey yok. Ve tam bu sırada VitrA'nın Hayallerini Tasarla reklamını gördüm. Yani dedim herhalde bu benim için yapılmış bir şey, reklam. Ve başvurdum. Hayalimdeki banyoyu anlattım. VitrA'nın bazı ürünleri var. İşte klozetin kir barındırmaması, kanalsız olup az iş çıkarması, işte duvara monte bir klozet benim çok işime geliyordu az iş çıkaracağı için. Bütün bunları tasarladık, olabileceğini düşündük ve umarım öyle olacak. Yani az iş çıkaran, çok fonksiyonlu platform üzerinde benim rahatlıkla yapabileceğim bir şey olduğunu düşünüyorum. İnşallah çok rahat edeceğim.